Böyle bir merdiven görülmesi imkansız gibi bir şey. Sanki çizgi filmlerde görmüş gibisin bu merdiveni.
Bolu'nun gözde kayak merkezlerinden biri olan Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta çıkan yangında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti. Bazı insanların yüksekten atlayarak, bazılarının ise çarşafları bağlayarak kurtulmaya çalıştığı o felaket gecede yangın merdiveninin olup olmadığı tartışmaları devam ederken, Elazığ'da faciaya davetiye çıkartan bir görüntü ortaya çıktı. Elazığ Merkez Üniversite Mahallesi Efe Sokak'ta bulunan beş katlı bir binanın yangın merdiveni ise görenleri hayrete düşürdü. Binanın dış cephesine monte edilen yangın merdivenine giriş ve çıkışların olmadığı görüldü. Duvarda adeta süs gibi duran merdiven görenlerin tepkisini çekti.
İhmalkarlıklar işte devletin bunları göz önünde bulundurması lazım. Tabii şaşırmamak imkansız gibi olan bir şey. Tabii ki insan şaşırıyor. Merdiven, merdiven, böyle bir merdiven görülmesi imkansız gibi bir şey. Sanki çizgi filmlerde görmüş gibisin bu merdiveni. Ne girişi var ne çıkışı var. Yalnız dışarıda yukarıya kadar çıkıyorsun fakat gireceğin bir yer yok. Binaya girmek istesen binaya giremiyorsun. Aşağıya baksan aşağı düşeceksin, bir şey yok. E nereye gireceksin? Başka bir alternatifi yok yani bunun. Bildiğimiz sade, düz, badanası yapılmış, dışarıda boyası yapılmış, beton yığınlarının içerisinde demir direklerden başka bir şey ifade etmiyor.